Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere efsane telefon olan bizim reis diye tabir ettiğimiz Nokia otuz üç onu inceleyeceğim. Gördüğünüz gibi Nokia yazısı var şurada çıkmış. Herhalde kapak çakma. Bu telefon incelemesini çok istediniz. Fakat ben hani dedim ki orijinal kutusunda bulayım. Bayağı orijinal kutusunda Nokia otuz üç on şu an on bin lira on iki bin lira olmuş. Bayağı koleksiyon olmuş artık kapalı kutusu. Alamadık tabii. Doğal olarak gittik biz de ikinci el bir tane telefoncudan aldık şöyle. otuz liraya. Tertemiz canavar gibi de çalışıyor. Sadece bilen biliyor. Arkasına kağıt tıkıyorsun öyle çalışıyor. Şimdi telefonu inceleyelim. Telefonun şöyle bir boyunu söyleyeyim, ölçülerini söyleyeyim önce. on bir virgül üç santim bir yüksekliği var. En kalın iki nokta arasında genişliği dört virgül sekiz santimetre. Şöyle kalın bir telefon. Zaten biliyorsunuz iki santimde bir kalınlığı var. iki nokta iki santim bir kalınlığı var. Şimdi bu telefonu biraz daha inceleyecek olursak, gerçek artık nesini inceleyeceksek dokuz yüz miliamper bir bataryası var bunun. Genelde batarya sorunu olurdu. Bir sene içinde bataryası biterdi bunun. Bataryasını satın alırdık. dokuz yüz miliamper bir de bin miliamper. Bir iki versiyonu var bu Nokia otuz üç onların. Yani hiç kullanma, kapalı kalsın. otuz gün gidiyor da nasıl satayım şarjı. Öyle bir telefon ya. Hani dokuz yüz miliamper şimdi ufak geliyor da o zaman taklıydı yani. İşlemcisi M A D iki W D bir işlemci. Yani öyle Qualcomm Snapdragon'muş yok, Cortex A dokuzmuş bilmem neymiş, MediaTek'miş yok o zamanlar. Baboşlar gibi M A D iki W D bir işlemcisi var. Hala da cayır cayır çalışıyor. Intel Pentium iki gibi. Ee, bunun bir önceki modeli vardı. otuz iki onun üst seviyesi bu model. otuz iki onun hani bir reklamlarını hatırlarsınız. Yılan derili böyle şey kostüm partisi olan bir reklamı vardı. İki tarafı kapağı değiştiren ilk telefonda milletin aklı çıkmıştı. Ana has telefona bak diye. O telefon cihaz sorunluydu. Anten sorunu vardı. Bu cihazda taş gibi hiçbir sorun yok. Hatta at, at bir yere sorun yaratır. Düştüğü yerde sorun çıkar. Öyle bir telefon. Pazarlanma stratejisinde ise sohbet kısmını çok iyi kullandılar. Çıkarken ben hatırlıyorum chat yapabileceksiniz falan demişlerdi. Böyle aklımı kaybetmiştim lan. Ah siktir nasıl chat falan filan. O zamanlar işte mırç diyoruz biz. Mirç, I C Q falan revaçtaydı. Chatten kız düşürdüm muhabbetleri. Ne siktir nasıl falan filan yapıyordu böyle sağda solda. O zaman abilerimiz diyelim. Koca dershanede İzmirliler belki bilen biliyor. Batı dershanesi vardı. Şimdi kapanmış. O zamanlar Batı dershanesine gidiyordum ben. Bir tane kişi de vardı bu otuz üç on. O da bizim sınıftaydı, Emrah diye bir çocukta. Alırdı bunu. Şu Snake iki vardı. Meşhur oyunu. O zaman Snake iki ilk buna çıkmıştı sanırım. Yani ben bunu da görmüştüm daha doğrusu. Sırayla bize teneffüste bu oyunu oynatırdı eşek. Tahtaya skorları yazardı. İşte atıyorum T A aldı yedi yüz yaptı. Ahmet yaptı bin yaptı falan gibi. Sınıfında rekorunu kıran Ezgi diye bir kızdı. Şişman kezban bir şey. üç bin iki yüz yapmıştı manyak karı. Onu da kıramadıydık. Bakalım şunda kaçmış lan rekor, merak ettim şimdi. sekiz yüz altmış birmiş. Yani bu bildiğin amca telefonuymuş bu ya. Yani bildiğin dayının bir tanesi. Neyse. Bu arada bu Snake iki de yani yılan oyunda ilk s**malık oyundu. Yani ilki ilk s**malık oyundu. Şöyle bir Space Impact diye bir şey vardı. Uzay işte ya ne oldu lan? Telefona bak ya. Neyse reis kızdı herhalde s*** geçiyoruz diye. Şöyle başlayalım. Yeni oyun diyelim. Ha.
Aynen şöyle şöyle ateş ede ede oynuyorduk. Bu oyunda aklımızı kaybediyorduk bir de. Hani çok garip geliyordu o zaman. Aa nasıl falan filan gibisinden. Ama şu Bantumi denilen fasulyeli bir oyun vardı anasını satayım. Bunu var ya ne anlayanını gördüm ne anladım yıllar yılı. Kafa basmadı demek anasını o zamanlar. Telefonda en bilindik hani o zamanlar meşhur bak ben şöyle yapıyorum böyle yapıyorum muhabbeti alırdık elimizi. Sanki herkes Mozart gibi, Mozart gibi beste yapmaya çalıştı. Besteleyici özelliği vardı bu telefonda. İşte al Zerda çıktı anasını satayım. Hey gide hey. Belki aranızda bilen biliyordur Zerda'yı. Çıkalım. Bakalım başka ne varmış. Sordum sarı çiçeği varmış burada. Bayağı bu amca telefonuymuş ya. <laughs> Amcamı kes. Dudu koymuş içine bir de. Sonunda da şenlendi. Yani bunlar vardı. En bilindik de Berivan vardı. Berivan melodisini yani bilmeyen duymayan yoktur aranızda. Babanızın, ananızın telefonunda Berivan bir şekilde çalardı. Yani yolda falan Berivan dinlediğinde yürürdünüz. Benim ise en gıcık olduğum, hatta çoğu insanın da gıcık olduğunu bildiğim şu melodi vardı. Şunu ayar olurdum. Aha titredi bu arada. Kızdı. Hayvan gibi de titriyor bu arada. Yani bu titredi mi evde bir sessizlik olur zaten. Şimdi Nokia otuz üç onda böyle geyik yapmayacağım işte. Yok iPhone beşi atarsın yere ekranı kırılır, bunu atarsın yer kırılır tarzında. Bayağı bildiğiniz Sovyetler yapımı tank gibi bir telefon amına koyayım işte. Vur kafaya adam öldürsün öyle bir telefon. Bu telefon nereden düşerse düşsün ki bu telefon şöyle göstereyim. Dördüncü kattan çimin üzerine düşmüş. Dördüncü kat yani. Boru değil. Dört parça ayrılırdı. Şöyle o parçalara da bakacağız. Ön kapak çıkardı, arka kapak çıkardı, bataryası çıkardı. Toplardınız, devam ederdiniz. Hiçbir şey de olmazdı. Hatta arada bir ekranı silikleşirdi bunun. Şöyle bir basardınız, böyle hafif bir masaj yapardınız ekranı. Ekran direkt böyle canlanırdı. Bayağı Chuck Norris gibi telefon. Öyle de bir şey. Bu arada itin götüne sokmaya da gerek yok. iPhone dört S'ten yedi gram daha hafif bir telefon. Taş gibi falan diyoruz ya. Onu da belirteyim. Şöyle bir içine bakalım o zaman. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Bataryayı değiştirmişler. Sub-Zero koymuşlar. Mortal Kombat vari. İleri geri, ileri yukarı, aşağı yukarı. Yumruk muydu? Öyle bir fatalitesi vardı. Şöyle fırlatırdık bunu da. Heh. Gördüğünüz gibi ahım şahım orijinal ve orijinal telefon. Gülen ekrana karşılıyor bizi. Smiley var. Smiley. Toplayalım geri bunu biz. İşte o bahsettiğim arkadaş bütün ders böyle alırdı bunu kolonyalı mendille, işte pamukla falan buraları silip silip dururdu. Telefonla oynatıyordu ya yavşak. Ondan sonra siliyordu amına koyayım. Bakalım telefonun açılış notu neymiş? Ne haber diye geçiyor. Dayı da gördüğünüz gibi kendi kendine selam veriyormuş. Şimdi telefona böyle detaylı bir inceleme Yapabilirdim. Fakat reise saygısızlık olur diye yapmayacağım. Herkes yerini bilsin. Hani sen yokken bu vardı amına koyayım. Öyle de bir güzelliği var. Hatta şimdi vuracağım, taş kırılacak. O olacak. Gerek de yok. Bir incelemenin daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi iki bin liralık da bir usta masrafı çıkardı. Öyle bir şey. Zengin telefonu böyle olur. Atacaksın bunu. Duvarı kıracak, duvar yaptıracaksın. Öyle iPhone beş S'i duvar atmakla tribe girilmez. Beni Webtekno T V YouTube kanalından takip edebilir. Twitter'dan Teknoloji Atar adresinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Adamın kızı üç bin iki yüz nasıl yapmıştı yılanda ya. Hala aklıma geliyor bak şimdi.